Söyle avukatına boşanma dilekçesini geri çeksin.
Nedenmiş o?
Ayrılmayacağız Türkan.
Bunun kararını tek başına sen veremezsin.
Boşanmayacağız. Bırakmayacağım seni.
Artık geri dönüşü yok bunun.
Çocuğumuz ne olacak?
Çocuğumuza istediğin zaman babalık edebilirsin. Sana hiçbir zaman engel olmam.
<sighs> Türkan bak.
Bırak. Mine'ye git. Üçünüz kaldığınız yerden hayatınıza devam edin.
Toparlayabiliriz. Gerçek bir aile olabiliriz.
Ben bu çocuğu evliliğimiz kurtulsun diye doğurmuyorum. Çocuğumun sırtına böyle bir yük yükleyemem. Yapamam.
Ben ömrünün sonuna kadar çocuğuna hasret bir baba olarak devam edeceğim hayatıma. Sense çocuğuyla ayakta tek başına durmaya çalışan bir anne olarak mı? Bu mu Türkan?
Bu. Yaşayıp göreceğiz Somer.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.